Merhaba, ben Yalancı Çoban. Hikayemi benden dinleyin. İşte burası benim köyüm. Bu renkli evlerde en sevdiğim arkadaşlarım ve komşularım yaşıyor. Her kapıyı çalsam bana gülümserler. Benim işim koyunlara bakmak. Onları sabah çayıra götürürüm, akşam ahıra getiririm. Onlarla oynamak çok eğlenceli. Ama bazen komşularımı da eğlendirmek istiyorum.
Köyümde mutluyum, koyunlarım yanımda. Her sabah uyanırım, sevinçle bu dünyaya. Renkli evler sıra sıra, komşularım yanı başımda.
İşte böyle. Bazen o kadar sıkılıyorum ki. Aa, aklıma harika bir fikir geldi. Komşularıma küçük bir şaka yapsam.
Güneş doğar tepelere, başlarım ben işime. Hey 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 neşe dolsun kalbe. Hey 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 şarkı söyleyelim hep beraber. Köyümde mutluyum işte, birlikte güzel her şey.
Onları biraz eğlendirsem. Evet, evet. Kurt var diye bağırsam mesela. Ne komik olurdu, değil mi?
Eğlenceli bir oyunmuş bak. Herkes gerçek sanacak, kurt var sanıp koşacak. Ha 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 ha. Bu çok eğlenceli ha ha ha. Bu çok eğlenceli ha ha ha.
O zamanlar düşünmüştüm ki herkes eğlenecek. Kurt var deyince herkes koşacak, sonra birlikte gülecektik. Ama hiç öyle olmadı. Kimse eğlenmedi. Aradan günler geçti. Ben yine aynı şakayı yaptım. Belki bu sefer eğlenirler diye düşündüm. Ama yine hiç eğlenmediler. Sizce ben yanlış mı yaptım?
Yalan çok kötü bir şey. Sen ne yaptın çocuk? Artık kimse sana inanmayacak.
Sonra bir gün gerçek kurt geldi. Ama artık kimse bana inanmadı. Herkes kapılarını kapattı. Çok üzüldüm. Ah. Gerçekten kurt. Kurt var. Gerçekten kurt var. Lütfen inanın bana. Bu sefer gerçek. O gün ormancılar oradan geçmese kurt bütün koyunlarımı yiyebilirdi. Ormancılar kurtarmış koyunlarımızı. İşte o gün anladım. Yalan söylemek çok kötü bir şey. İnsanlar sana güvenmiyor. Ben yalan söylediğim için kimse bana inanmadı. Keşke hiç yalan söylemeseydim. Şimdi hep doğruyu söylüyorum. Tekrar güvenlerini kazandım. Onlardan özür diledim. Artık yalan söylemeden de eğlenebiliyoruz.
Yalancı, yalancı, sana kimse inanmaz.
Yalancı, yalancı, sözüne kimse kanmaz.
Kurt var diye bağırmış, köy halkını çağırmış. Sopayı alan koşmuş, fakat kurt falan yokmuş.
Yalancı, yalancı, sana kimse inanmaz. Yalancı, yalancı, sözüne kimse kanmaz. Herkes kızmış söylenmiş, çoban gülmüş eğlenmiş. Hepinizi aldattım, kurt falan yoktur demiş. Yalancı, yalancı, sana kimse inanmaz. Yalancı, yalancı, sözüne kimse kanmaz.
Günler geçmiş aradan, kurt anlarmış şakadan. Bir kocaman kurt almış, çobanı korku almış.
Yalancı, yalancı, sana kimse inanmaz. Yalancı, yalancı, sözüne kimse kanmaz.
Kurt var diye bağırmış, köy halkını çağırmış.
Fakat kimse gelmemiş, yalancıyı kurt yemiş. Yalancı, yalancı, sana
Hikayemi beğendiyseniz Mira World kanalına abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Daha çok masal için beni takip edin. Hoşça kalın.